Evet, herkese merhabalar. Bugün akvaryumlarımızda aydınlatma seçimi, aydınlatma seçerken nelere dikkat etmeliyiz? Aydınlatma seçerken ne gibi hususlar göz önünde bulundurulmalı? Kendimiz elde yapabilir miyiz? Evde yapacağımız cihazlar ne kadar verimli olur? Veya aydınlatma seçerken tasarrufa gidilmeli mi gibi konuları kaleme almaya çalışacağım, işlemeye çalışacağız. Benim kendi düşüncem aydınlatma seçilirken kesinlikle tasarrufa gidilmemesidir. Gidilmemesi yönünde. Çünkü aydınlatma işi akvaryumdaki en önemli ilk 3 işten biridir. Birincisi aydınlatma, ikincisi protein skimmer, üçüncüsü ısıtıcı. Bu üç etken gerçekten akvaryumlarımız için çok önemli. Tamam, soğutucu, ne bileyim onun haricindeki birkaç tane daha cihaz var fakat soğutucu şöyle iptal edebiliriz. Mesela evin içindedir, klimalıdır, soğutucu iptal edilebilir ama evin içindedir, başka odadadır, suyun sıcaklığı 20 derecenin altına düşer. O zaman bu bizim için tehlike çanlarının çaldığı anlamına gelmektedir. Gördüğünüz aydınlatma benim kendi akvaryumumda şu an kullandığım aydınlatmam. Aquareef Pro 3 Plus. Gayet memnunum cihazdan. Yaklaşık 4. yılına girdi şu anda. Hiçbir şekilde sorun çıkarmadan çalışıyor. Mercan büyütmesi gayet iyi. Gerekli ayarları yaptığınızda zaten sırayla mercanları da göreceksiniz. Sağlıklarını, durumlarını. Bence deniz akvaryumlarında aydınlatma seçilirken tasarrufa gidilmemeli dedik cümlenin başında. Şöyle ki ben daha önceleri birkaç defa kendim evde birkaç deneme yapıp led lambalar üzerinde çalışma yaptım. İlk 2-3 ay güzel götürdü. Hatta 5-6. aya girdi fakat 6. ayda lambalar patlamaya başladı. Sonra yılmadım, bir tane daha denedim. Bu sefer fan koydum. Ekstradan bir daha tekrardan denedim, tekrardan denedim. Olmadı, floresanla hibrit sistem yaptım. O da olmadı. Farklı bir led kombinasyonu dizdim. Ama baktım ki hem zaman gidiyor hem para tasarrufu edemiyorum. Bunun için en güzel yöntem hazır, daha önce testi yapılmış fabrikasyon bir ürün alıp bu sorunu ortadan kaldırmak olduğunu anladım. Kesinlikle size tavsiyem, eğer bu tip konularda şüphedeyseniz hazır yapılmış fabrikasyon bir led lamba alıp eğer alabiliyorsanız, gücünüz yetiyorsa gün simülasyonlu olanlarından alabilirseniz çok çok işinizi görecektir. Çok daha rahatlayacağınıza emin olun. En azından aklınızdaki kuşkulardan, şüphelerden birini silersiniz. Çünkü yarın öbür gün akvaryumunuzda yosun Sakal yosunu, kahverengi yosunlar veya ona benzer veya mercan gelişmesi durur. Gelişmeme sorunları ortaya çıkar. Ya da gün simülasyonu için zaman ayarlı priz takmışsınızdır. Bunlar elektrik gider gelir sorun çıkartır. Aklınız sürekli orada kalıp acaba lambadan mı, acaba sudan mı, acaba şundan bundan mı derken ya aydınlatmadan değildir kardeşim ben ayarını yaptım falan dersin geçersin. Ama kendimin özellikle benim yaptığım aydınlatmalarda tamam ışık şiddetleri güzel, ayarı güzel fakat şu saydığım sorunların hepsini yaşamış bulundum. Bu sebeple size de tavsiye edebileceğim noktalardan biri, eğer led aydınlatma işini yaparım, beceririm diyorsanız gerçekten işiniz şansa kalıyor. Kimisi var bir kere de yapıyor, tutturuyor. Öyle devam ediyor. Ama kimisi de var aynı benim gibi 4 defa 5 defa deniyor. Olmuyor, kombinasyonunu yapamıyor, led dizilimini yapamıyor. Bir türlü bir şekilde olmuyor yani. Özellikle karma bir tankınız varsa, SPS, LPS, ne bileyim hani soft mercanlarınız varsa hepsi birbirinden farklı değerler istiyor. Bunların şiddetini ayarlamakta zorlanıyorsunuz. Eğer hiçbir şey yapamam, led konusunda yapamam ya da yapmak istemiyorum diyorsanız benim gibi, size tek tavsiye edebileceğim floresan. T8'ler şu an fazla piyasada bulunmuyor. Eskisi gibi yok. T5 yönünde kullanmanız yönünde tavsiyem. T5'ler hala aktif olarak üretiliyor. Ya da metal halide dediğimiz lambalardan. Onları eğer ama bu metal halidenin de dediğim gibi eğer şiddetini ayarlayamazsanız, tanka uygun olan bir aydınlatma seçemezseniz bu sefer aksi yönde bir gelişim olmadığı gibi başka türlerin de gelişimine sebebiyet verebilirsiniz tank içerisindeki. Yani bizimki dediğim gibi benim yöntemim ne şeytanı göreyim ne salavat getireyim hesabı oldu birazcık. Çünkü ciddi anlamda bir sene, 1,5 sene, hatta bak evet 1,5 seneye yakın uğraştım aydınlatmayla. Ki ben elektronik eğitim <laughs> almış bir insanım bu arada. Çünkü eğitimli olmana rağmen olmuyor. Bazen hani fark etmiyor bunun için eğitim veya başka herhangi bir şey. Diğer insanlar bu aydınlatma işine gece gündüz kafa yoruyorlar. Günlerce, aylarca test ediliyor. Deneniyor. Argesi yapılıyor. Reklamı yapılıyor. Hani çalışmaları yapılıyor. Yani sanayideki Mehmet Usta'dan aldığımız power led'leri dizdik. Tamam, oradakinin aynısı olmuyor. Ben denedim, olmadı yani. Birkaç defa da denedim hatta, bir kere de değil. Floresan'la güzel gidiyordu. Fakat Floresan'da da zaman ayarlı prizler sorunsalı çıkmaya başladı. Onun için de ayrı bir buhat tablosu yapıyorsunuz. İçine elektronik Arduino setleriyle yapılan sistemler konmaya başlandı. Yani insanlar bir şey uğraşıyor, doğru. Hobinin amacı aslında uğraşmaktır. Fakat başta da söylediğim gibi Uğraşı alanlarımızı daha çok mercanlara odaklamamız gerektiği yönünde düşünüyorum. Çünkü su değerleri, özellikle deniz akvaryumlarında su değerleri çok önemli. Yani aydınlatmaya harcadığımız süreyi suyun değerlerine, mercanların pozisyonlarına, tank içerisindeki akıntıya, akıntı motorlarına, yani kafa motorlarına daha farklı veya oraya harcayacağımız parayı ve zamanı farklı mercan türlerini alıp tankımıza koyabiliriz. Yani bu gibi işlere para harcanabilir ve riske edilmemesi gereken işlerin başında geliyor aydınlatma. Çünkü bir aydınlatmayı alıyorsunuz ve bu da var sonuçta. Bir aydınlatma alıp uzun yıllar kullanabiliyorsunuz da. Hani çok çok büyük bir tanka geçirmediğiniz sürece evinizdeki sistemi, atıyorum 100 litre tankınız vardır, birden bir ton almayacağınıza göre. Genelde aydınlatmalar seçilirken de hani 100 litre ise 150-200 litreye göre alınır. İleride büyütürüm tankı diye. Aydınlatma, protein skimmer'lar keza yine öyle alınır. Isıtıcıların çoğu aynı şekilde alınır. Soğutucular. Yani bunlar uzun vadede alınan şeyler, malzemeler. Yani benim şu anda tankımda herhangi bir sıkıntı yok. Görmüş olduğunuz gibi birkaç küçük bir kaza oldu. Onun haricinde sorun yok. Yaklaşık 3 yıldır aynı su dönüyor. Ara sıra değişimler yapıyorum. Aydınlatma bu şekilde. Renkler gayet iyi. Size de söyleyeceğim, aydınlatmayı bir kere alın. Arkanıza bakmayın bir daha derim. İyi günler dilerim.